Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi 5 gündür falan video atmadım. Bunun sebebi hani biraz video çekmeden ciddi bir şekilde kastım ve asil şampiyona ulaştım. Şimdi buradan nihaiye kasmaya çalışacağız. Sezonun bitmesine 5 gün kala. Bu da bir seri gibi olacak. Hani nihaiye yolculuk diye. Umarım güzel olur. Bu arada bayağıdır da bu sandığı görmedim. Video için sakladım. Şu an açacağım. Gerçekten uzun zamandır görmediğim bir sandık ve harika bir sandık olduğunu biliyorum. Okey. Yani burada değiştirebileceğim şeyler var aslında ama Anka güzel kart ama ben onu şey yapacağım. Mega şövalye yapmaya çalışacağım. Altın şövalye garanti değişecek. Cehennem ejderhası da kalabilir aslında. Küçük prens kalsın. Başka ne değiştirelim? Çok da vakit gitmesin. Bunu sevmiyor. Neyse olsun, bu kalsın. Bu da güzel. Cellat da fena değil ama bir değiştirelim. Tamam, bu olsun. Bir bakalım. Bu değil. Bu hiç olmaz. Ha işte aradığımı buldum. Tamam. Şimdi 18 oldu. İki tane daha bulursam şey kaç oluyor? İki tane daha bulursam 15, 14 seviye oluyor. Sonra 50 KL'de basarım. 15 seviye mega şövalye yaparım. Hadi bakalım geçelim. Bak şuraya kadar gelmiştim, düştüm. Maalesef maçlar çok zor geçiyor. Anti geliyor. O da zor oluyor yani. Özellikle şu an meta iyice şeye yöneldi. PEKKA yöneldiği için Mega Şövalye oynamak bayağı zor. Şöyle bir hamle yapacağım. Tam düzgün atamamışız. Neyse olsun, bir şey olmaz. Güzel. Fişekçinin menzili çok ilginç ya. Baksana oradan ona döndü. Ona bu arada bir kart daha atmazsa vurur o. Evet. Neden böyle bir şey yaptı acaba? Bakalım nesi var. Havanın evrimini döndürüyor. Bu güzel onun için. Biz de bir dahakine dikkat edelim. Döndüremesi çok. Tesla ile falan direkt havanı indirmemiz lazım. Dikkatli oynamalıyız çünkü havan biraz tehlikeli bir deste. Ama eşleşme olarak kötü değil yani. Bu mesela normal bir eşleşme diyebilirim. Ama böyle felaket kuleleri, log baitler geliyor. Onlar bana bayağı bir anti oluyor. Şeyler geliyor. Bu arada bunu atacağım. Bakalım ne yapacak. Oha. Nereye kadar çekti lan? Atla bakalım Mega Şövalye. Al onu orada. Güzel. Yani en azından top arabasını aldık. Şöyle yapalım.
Çarpma attık hemen. Bence o ona yeterli olacak. Bir tane vursun arkadaşlar, ona sıkıntı yok. Ona da artık iksir harcarsak baya kötü olur iksir açısından. Şimdi aslında bu adamın domuz binicisi pek bir cevabı yok. Direkt attım. Top arabası var. Ama onun dışında hani aslında pek de bir şey yok. Bakalım ne atacak. Orada bir internet kastı var ya, az daha kuleye kilitlendi sandım. Mega şövalye atalım. Bu arada buradan havai fişekçi deneyeceğim yani. Bunu denememek olmaz. Şöyle çarpma fişekçi direkt. Şöyle bir oklar atalım mis gibi. Oo, kulenin var ya. Bayağı vurduk. Hala da vuruyor. Yaşamaya devam et orada. Binici atacağım. Şey alsın diye evrimli havanı. Şuna bir çarpma atalım. Vur lan. Aslan ah be. Şimdi bir havan gelebilir bir daha belki döndürdüyse. Şöyle şuna mega şövalye. <clears throat> Harika. Yani gayet iyi gidiyoruz. Umarım faillemeyiz. Tesla'yı buradan attım. Hasar vurmaya devam etsin oradan. Ama mega şövalye ittirdi biraz. Şöyle bir oklar atalım. Güzel. Şeyi de kırdık. Bu arada Tesla'yı yanlış attım galiba da. Neyse, Tesla'dan gitti. Neyse, vuramayacak hiç. Şey sıkıntı. Şu an adamın biraz daha iksir olarak rahatladığı için bize sıkıntı oluşturabilir. Oradan kuleye vuruyor. Harbiden bu evrimli fişekçi harika bir şey ya. Şövalye attım. Buna da bir çarpma atalım. Bakalım ne atacak. Buradan fişekçiyle vuracağım. Çok güzel. Kuleye hasar vurmaya devam ediyoruz. Şöyle bir test atalım. Evrimli havan geldi. Oha, tek attı lan. Evrimli havan kuleye vuracak. Daha evet kilitlendi şu an. Ama çok vurur mu? Güzel. Oklar attım hemen. Ah be. Şey atar sandım ben. Çete atar sandım, atmadı. Şu an işte artık iyice baskımızı konuşturmanın zamanı geldi. Hiç atak şansı vermeyelim. Fişekçiyle kuleye vuralım. Oklar atıp bitirelim. Harika. İyi oyundu. Şimdi yalan söylemeyelim. Eşleşme benim için güzeldi. Ama şimdiki maçlarda kötü eşleşme gelmesini istemiyorum ya.
Bir su içeyim. Ha bir de sadece şeyde değil. Pekka, Felaket Kulesi, Cehennem Kulesi gibi şeylerde değil. Kıvılcım desteleri de bayağı bir anti oluyor benim desteme. Çünkü direkt Mega Şövalye'yi indiriyor mesela 7 iksirlik. Özellikle Dev Goblin kıvılcımlar bayağı zorluyor. Adam da failledi, gayet güzel bu. Tesla ileriden atacağım. Bir yandan da Tesla vursun. Tesla'ya bir şey atabilir. Tabii kartlarını da atanamadık ama. Şimdi onu buzcuyla hızını keseriz. Ve evet şey de geldi önüne. Hızını kesemedik çünkü garip bir yönden dolaşmayı tercih etti. Şifacı Prens ne la? Vurmasın. Yani sahayı aldık sayılır ama buradan 3 taç yemesek iyi olur. Fişekçiyi şuradan atacağım. Bir oklar atacağım. Güzel iksir geldi. Hadi oğlum. İkinciyi vurmasın. Güzel. Güzeldi, gayet güzeldi. Bir an harbiden iksiri kullandık ettik. Hani kötü bitecek sandım sonu. Ama gayet güzeldi. Bu adam da engelli mi arkadaşlar bilmiyorum. 3-4 oldu. Failliyor fişekçiyi yani. <laughs> Tövbe yarabbim. Adama da engelli mengellilik de o nasıl bir... Yani üçüncü defa nasıl failleyebilirsin? Ya çok heyecanlandı, bilmiyorum. İyi, niye heyecanlansın o kadar? Yani o desteği kullandığı için de hani onu savunmak istemiyorum pek. Desteğe bakın ya, ilginç bir destesi var. Ve biraz bir desteği andırıyor ama pek de şimdi burada söylemek istemiyorum. Şöyle bir mega şövalye atalım arkadaşlar. Oklar atalım ona. Ah be. Bir canına vurdu. Şunun şarjını keselim. En azından ana kuleye çok vurmasın. Bir tane vur lan. Çok en azından şey vurdu. En azından fişekçi bayağı vurdu.
Şimdi 3 taç yememek lazım. Herifin destesi bayağı tehlikeli. 16 seviye Pekka atsa acaba ne yapacağız? Evrimli Pekka çok güçlü ya. Bakın hala evrimli Pekka ölmedi. Prens de çok güçlü. Hala ölmedi. Sonunda öldü yani. Bir zahmet öl. Tamam, daha vurmasın yoksa canımızı ciğerimizi sökecek. Şimdi bunu attı. Buradan bunu attık. İkinciyi vur aslan. Aslanım benim aslanım. Orada bir tane daha ittirseydi şey yapardım ben ona. Fişekçi atardım kesinlikle. Çok güzel bir defans be. Az daha vuruyor da. Helal lan Mega Şövalye. Şimdi bir de bir Pekka, bir Pekka diyorum. Domuz binicisi. Ne oluyor lan orada? 3 tane fişekçi, 3 tane Pekka çarpışıyor şu anda. Ne oluyor? Heh. Tamam. Bir an kaybettim sandım ya. Harika. Harbi ilginç maçtı. Rakip de aynalı falan yani değişik bir desteydi. Ama güzel kazandık. Daha önce buraya kadar çıkmıştım bir de. Şimdi buraya bir daha umarım çıkabiliriz. Bir tane de başka bir şey oynayalım. Hep bunu mu oynayacağız? Sıkılmışsınızdır siz de. Bu havan destesini oynayalım. Hadi seviyesi ben buna da kasarım da seviyesi düşük. Bir tane normal atalım. Şöyle. Havanın destesini de gücünü gösterelim. Harbi güzel deste bu da. Sonra videoyu sonlandıralım. Daha şimdi bir tane daha o maçı atmaya şey yapamadım ya. Yüreğim yetmedi. Çünkü hep genelde 3. maçları falan kaybediyoruz. Oyunun bize öyle bir oyunu oluyor ya. 3-4 maç üst üste kazandırmıyor yani bize. Bu arada fişekçi de bayağı bir, yani tebrik ederim, çok işe yaradın.
Alışık olmadığım bir deste. Bu adam bizi sıkıntıya sokabilir şu an. Ve iksiri toplayıcı attı. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Açacak falan. Havan oynuyor. Üstüne üstlük biz fişekçi falan diyorum. Havan atamadık. Atağı kullanmadığımız için havan da bir işe yaramadı. Şimdi güzel bir savunma yapmaya çalışacağım. Elektro ejderha da sıkıntı. Evrimi de gelecek. Şimdiden kullanılmaya başlanmış yani yavaş yavaş. Yani tertemiz defans ya. Ama bayağı bir iksir kazanıyor hala. İkinciyi dikti. Havanı biraz önden attık yanlışlıkla ama. Güzel. Fişekçiyi güzel yerden atmışız. Çok iyi. Şimdi işte sıkıntı başlıyor. Yani burada kuleyi verdik galiba ama. Şunlara buzruğu. Bir daha bir de fişekçi atalım. Vermedik lan kuleyi harika. Şöyle yapalım. Gel, gel bakalım. Ah be. İyi oyun diyelim, yapacak bir şey yok. Ya daha bitmedi. Hadi. Yetişmedi be. Yetişse belki tutardım. Bravo. Bu desteği hani karşı pek yapabilecek bir şeyimiz yok. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.